Önce şekiller kağıtlara dökülüyor, ardından gümüş usta ellerde işleniyor ve ortaya birbirinden renkli ve değerli takılar çıkıyor.
Expert comptable باش يعمل fusion تاع deux.
Yıllardır bu işin içindeyim. Sanat eğitimim yok. Bu sanatı kendi kendime öğrendim. Birçok çalışma yaptım. Binlerce takı ortaya çıkardım. İşimi severek yapıyorum.
نشوف comme أنا مغرومه ندخل.
Sanatçı Durra Bulila, Tunus'taki atölyesinde sanatını icra ediyor. Geçimini de bu işten sağlıyor.
ومن بعد وليت
Çalışmalarımda ağırlıklı olarak dini motifler kullanıyorum. Ay ve yıldız motiflerine de takımlarda sık sık yer veriyorum. Eşim de buna benzer bir iş yapıyor. Uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Ben tasarladığım çalışmamın çizimini yapıyorum ve eşime veriyorum. Eşim de gerekli malzemeleri temin ediyor. Sonra ben takıyı hazırlamaya başlıyorum.
ولا تمنشير ولا مثلا.
Bulila'nın hazırladığı eşyalar arasında yüzük, kolye ve küpeler yer alıyor. Aksesuarların yanı sıra Durra Bulila, gümüşten yaptığı süs eşyalarını da atölyesinde satıyor.